Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Emir Bekir'e ve Gülperi'ye babadan kalma evini vermek isteyecek. Tabi Gülperi de bunu seve seve kabul edecek. Fakat Bekir Beyhan'ın Gülperi'ye zarar vermemesi için her ne kadar köye dönmek istese de sonradan Gülperi'nin köye dönmek istemediğini gördükçe Emir'in teklifini o da kabul edecek. Masal'ın ise tekrar eski okuluna gitmesine en çok Mert sevinecek. Tabi Kemal de bir yandan çok üzülecek. Çünkü bunca zaman sonra Masal'dan ayrılmak ona çok zor gelecek. Gülperi ise en son babasına kavuştuktan sonra Emir ile Savaş'ın yaptıklarını asla unutmayacak. Ve Emir artık Gülperi'yi bir an olsun aklından çıkaramayacak. Ve yeni bölümlerde artık Bekir Bey ile konuşup Gülperi'nin yuva kurması için onunla evlenmek isteyecek. Tabi Bekir de Emir'in kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak. Tabi kızının da Emir'i sevdiğini gördükçe Emir'le mutlu olacağına inanacak. Ve yeni bölümlerde Cavidan Hanım ve Bekir Bey işbirliği yapıp Gülperi ile Emir'in evlenmesi için ellerinden geleni yapacaklar. Tabi Gülperi her ne kadar babasını bunca sene sonra yalnız bırakmak istemese de sonradan Emir babasının da kendileriyle yaşamasını isteyecek. Tabi Gülperi de artık önlerinde bir engel kalmadığı için Emir'in bu kez teklifini kabul edecek. Fakat Beyhan'dan kurtulmak o kadar kolay olmayacak. Çünkü Beyhan asla durmayacak. Ve yeni bölümlerde Savaş'ı da karşısına alacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.